Selam Lemur severler. Bugün doping teknoloji tırındayız. Burası hareketli bir teknoloji müzesi. İçeride deneyimleyebileceğimiz pek çok teknolojik ürün bulunuyor. Fakat önce projenin tasarımcısı ve mimarı Ömer Bey'den bu projenin amacını bir dinlemek istiyorum. Çünkü çok güzel bir amaca hizmet ediyor. Merhaba Ömer Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ekibinizle beraber hoş geldiniz. Bugün biz sizi ağırlamaktan burada mutluluk duyuyoruz. Aynı zamanda altı aylık bir emeğin karşılığını aldığımız için de gururlu olduğumuz bir gündeyiz. Doping Hafıza'nın hazırladığı bu doping teknoloji tırında özellikle doğuda, güneydoğuda teknolojiye erişme imkanı zor olan arkadaşlarımızın, çocuklarımıza teknolojiyle buluşturmaya gidiyoruz. Bunu yaparken de basit yöntemlerle yapmak istemedik. Projenin üstünde çalıştık, geliştirdik ve ortaya çıkan sonuç dünyada şu anda gerçekten bizim bildiğimiz kadarıyla yok. Dünyanın en gelişmiş teknolojik tırındayız şu anda. Ben sizin videolarınızı takip ediyorum. Orada birçok ürünü deneyimliyorsunuz. Aslında onların birçoğunun gelişmiş hallerini bulabildiğimiz veya onun gerçek hayatta nasıl kullanabileceğini gerçekten öğrettiğimiz. Hani vardır ya lisede bir şey öğretirler, bunu hocam gerçek hayatta nasıl öğreneceğiz?
Evet, hepsi genelde kağıt üzerinde kalır ve geçer.
İşte onu burada görecek çocuklar. Amacımız şu: yirmi yıl sonra, on beş yıl sonra çocuklar meslek seçerken buradan bir kıvılcım yakalım. Bu kıvılcımla beraber robotları, robotik kodlama dokunsun, o robotu kırsın gelsin burada gerekirse ama robottan temas etsin. Doping Hafıza da burada gerçekten inanılmaz bir işe imza attı. İnşallah güzel bir amaca hizmet edecek. Size iyi gezmeler diyorum.
Teşekkür ederiz. O zaman biz kurcalamaya başlayalım. Öncelikle burada çalışan bir rüzgar türbünü örneğimiz var. Buradan yapay bir rüzgar oluşturuyoruz. Şu borudan rüzgar çıkıyor ve karşıda gördüğünüz rüzgar türbünü dönmeye başlıyor. Ve burada üretilen elektrik aşağıda görmüş olduğunuz köyü aydınlatıyor. Direkt canlı olarak rüzgar türbünü nasıl elektrik üretiyor ve nasıl bir dağıtım ağına sahip, burada bunun modelini görebiliyoruz. Şuradan hemen rüzgarımızı geri kapatalım. Burada hemen yan tarafa geçtiğimizde rüzgar türbinlerinin içindekine benzer bir elektrik üretim sistemi, dinamo örneği görüyoruz. Şurada hareket enerjisi gördüğünüz gibi direkt elektrik enerjisine dönüşüyor ve bunu burada canlı olarak gözlemleyebiliyoruz. Hemen yana geçtiğimizde burada en çok denemek istediğim şeylerden bir tanesi var. Burada kocaman bir Stirling motorumuz bulunuyor. Hatta dört pistonlusu falan da var. Bunu daha önce ben küçük bir modelini şey yapmıştım, denemiştim. Burada kocamanı var. Şurada gördüğünüz ampul burada ısı kaynağı olarak kullanılmış. Bu böyle bayağı güzel bir ısı veriyor. Ve şurada görmüş olduğunuz tüpün içindeki havayı ısıtarak basınçla burada hareketi sağlıyor. Ve buradaki mekanik hareket buradaki ışığı yakmamızı sağlıyor özetle. Bir de burada dörtlüsü var. Şimdi bunu direkt ateşle deneyeceğiz ve çalıştıracağız.
Şimdi azıcık burada tüplerimiz ısınsın diye bir bekleyeceğiz. Ve tüpler yeterli ısıya ulaştığında ilk hareketi veriyoruz ve motorumuz çalışmaya başlıyor. Hemen yana geçtiğimizde burada bir tane Van der Graaf jeneratörü var ve bunu bu birazcık geriyor beni. Yaptığı şey özetle burada statik elektrik oluşturarak burada bunun yüklenmesini sağlamak. Yani buna minik bir yıldırım üreten cihazda diyebiliriz aslında. Hemen hızlıca bir göstereyim size örnekle. Şu an burada statik elektrik yüklenmeye başladı. Bunu bir bulut gibi de düşünebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi şu an yağmur yağmaya başladı. Ali.
Hayır.
Ali. <laughs>
Ya yapma bunu.
Saçların çok güzel.
Güzel kalsınlar yani, bozmaya hiç gerek yok.
Gelsene buraya bak. Seni hemen şuradan topraklayacağız bak. Al bunu, topraklayacağız seni.
Topraklama yapalım.
Seni kurtarmak için buradayım, merak etme.
Hiç güven vermiyorsun.
Şu an en tepedeki saçlar böyle iyice dik şey yapmaya başladı, dikleşmeye başladı. Bak bazıları tavana kadar gidiyor şu an. Bir şöyle göstersen her yerine. Bir insanlar görsün. <laughs> Teşekkür ediyoruz bu güzel deney için uzattığın saçlarına. Şimdi burada kocaman bir plazma küremiz var. Bunu size net gösterebilmek için bir ışıkları kapatalım. Daha önce küçük bir plazma topu deneyimlemiştim ama bu kocaman. Ve gördüğünüz gibi dokunduğum yerlere anlık olarak tepki veriyor. Görsel olarak çok güzel gerçekten. Galiba ben eve bir tane bundan alacağım. Bu şu an çok hoşuma gitti. Bir de daha önce deneyimlemediğim bir şey var burada. Bu bir neon çubuğu. İçinde birkaç çeşit gaz bulunuyor. Ve bunu plazma küremize yaklaştırdığımızda gördüğünüz gibi içinde bir neon ışık oluşuyor. Ve daha güzel tarafı şu. Yine elime tepki verdiği için şuradan ışığın gideceği yeri elimle ayarlayabiliyorum. Ve bu gerçekten çok havalı. Bu gördüğünüz şey de aslında bir Tesla bobini. Sadece bu kürenin içinde birkaç çeşit gazımız bulunuyor. Gazların ne olduğunu şuraya yazdım. Şimdi birazdan şuradan devam edeceğiz ama şurada sese duyarlı bir köpek var. Bir de onu göstermek istiyorum önce size. Alkışa programlanmış şekilde çalışıyor şu anda. Ve ilk alkışta gördüğünüz gibi uyandı. Çok tatlı gözüküyor. Galiba hemen uykusu gelmeye başladı. <laughs> Çok iyi tepkiler. Wow, şu an önünde kullanılan sensörler beni algılıyor ve bana tepki veriyor. Ben bunu beslerim. Şu an benden bir şey mi istiyor? Ne vereceğim sana? Tornavida mı vereceğim yemen için? Ne vereceğim?
Oo! Çok iyi. Yok artık. <laughs> Aferin oğluma. Tamam, çok heyecanlısın ama artık kapatacağım seni. <laughs> direkt, direkt gitti. Çok tatlı programlamışlar bu, çok güzel. Üzüldüm şu an, kapattığım için vicdan azabı çekiyorum. <laughs> Tamam, sonra seveceğim ben seni tekrar. Şimdi hemen şuradan devam edelim. Burada uçan bir dünyamız var. Bunun sistemi aslında şu elektrikli trenlerle, maglev trenleriyle aynı şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi altında bayağı bir boşluk var. Aslında elektrikli trenler de bu şekilde hiçbir şekilde raya sürtünmeden havada uçarak gidiyorlar ve burada onun işte örneğini görüyoruz. Altından şu an elimi geçirmeli miyim emin olamıyorum. Mıknatısları kaydırırım diye korkuyorum. Mesela şu an şuradan bir süngeri geçireceğim. Yani arada gerçekten herhangi bir ip yok. Bayağı havada uçuyor. Onun dışında burada programlanabilir dronlarımız var. Bunlarla çok güzel şeyler yapıyorlar. Mesela bunların böyle yüzlercesini programlayıp gökyüzüne yazılar falan yazmaya başladılar. Öyle şeyler yapıyorlar bu dronlarla. Şu an kapalı ortamdayız, o yüzden bunu burada uçurmayacağım. Fakat burayı deneyimlemeye geldiğinizde bunlarla dışarıda takılabileceksiniz. Tırın hangi illere gideceği bu arada web sitesinde yazıyor. Açıklama bölümünü o web sitesine bırakacağım. Oradan illeri kontrol edebilirsiniz. Özellikle öğretmenlere seslenmek istiyorum buradan. İlleri takip edip öğrencileri toplayıp bu tıra getirebilirsiniz ve buradaki her şeyi deneyimletebilirsiniz. Tır buradan öncelikle Adıyaman'a geçecek, oradan Malatya'ya geçecek, oradan da Elazığ'a geçecek. Daha sonraki illerde sırasıyla web sitesine eklenmeye devam edecek. Oradan kontrol edebilirsiniz. Şimdi burada V R gözlüklerimiz var. Şu an burada kayıt almam birazcık zor olduğu için bunu es geçeceğim ama pek çok gözlük bulunuyor. Burada V R da deneyebiliyorsunuz. Hatta karşı tarafta da V R'larımız var. Ve burada robot kollarımız var. Bak, bu çok deneyimlemek isteyip deneyemediğim bir şey. Bu tarz robot kolları Endüstri dört sıfırda bol bol kullanıyorlar. Zaten tamamen neredeyse bunlarla üretiliyor bütün her şey. Mesela burada bir araba fabrikası görüyorsunuz. Şu gördüğünüz fabrika robotları kullanarak her elli bir saniyede bir araba üretiyor. Yani o kadar hızlı. Şurada basitçe bir göstermeye çalışacağım size. Şurada kontrol panelim bulunuyor. Buradan robota yapmasını istediğim hareketleri önceden ayarlıyorum. Mesela şu an geldim, vakumla buradaki parçayı tuttum. Sonra dedim ki al bu parçayı kaldır, şu tarafa bir yere bırak. İşte şu an örneklendirmeye çalışıyorum. Ve bunu bir kere programladıktan sonra bu robot kol sürekli olarak aynı şeyi hatasız bir şekilde yapmaya devam ediyor ve İşte şuradaki gibi böyle aşırı karışık formatlarda çalıştırabiliyorsunuz. Burada bir üç boyutlu yazıcımız var. Zaten üç boyutlu yazıcıya fazlasıyla aşinasınız. Herhangi bir modeli tasarlıyorsunuz ve buradan istediğiniz gibi plastikle baskısını alabiliyorsunuz. Hatta bunun artık böyle metal basanı, beton basanı vesaire böyle bir dünya versiyonu çıktı. Artık üç boyutlu yazıcıyla ev bile yapıyorlar. Burada da örnek Atatürk büstleri basmışlar. Sanırım bu yazıcı iki farklı rengi aynı anda basabiliyor. Evet, iki farklı kafası var. Hatta şurada da bitmiş başka bir örnek bulunuyor. Baskı kalitesi bayağı güzelmiş bu arada. Hemen yanına geçtiğimizde burada üçlü bir makine var. Bunu istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. İsterseniz üç boyutlu yazıcı olarak kullanıyorsunuz. İsterseniz C N C olarak kullanıyorsunuz. İsterseniz de lazerle bir şeyler kesmek veya kazımak için kullanabiliyorsunuz. Burada kullanılan lazerlerle ben daha önce bayağı garip şeyler yaptım biliyorsunuz. Hani onları hep size diyordum ya makine parçası bu lazer diye. Aslında burada kullanılıyor onlar. Ben de hiç makine olmadığı için ben hep onları eğlence için kullandım ama hemen size bir örnek göstermeye çalışayım. Bu makineyi ben bir çalıştırayım. Bakın şu an lazer yakması gereken yerleri yakıyor. Yanda bir robotumuz bulunuyor. Yine programlanabilir bir robot, insansı yapıda olanlardan ve önünde bir kamera vesaire bayağı bir şey görüyorum. Robotu tabletten veya telefondan kontrol edebiliyoruz. Buraya böyle bazı şeyleri önceden programlamışlar. Mesela hello dedik mi? Robot bize selam veriyor. Mesela şöyle normal selam yerine Asya selamı da verdirebiliyoruz. O alkış yapıyor. Akrobasi hareketi yapacakmış şu an. Oha, bayağı iyi. Bu, bu köpekten daha havalıymış sanırım ya. Bak, bu kadar gelişmiş hareketler yapmasını beklemiyordum. Oha, şınav çekmeye başladı. Bir de şurada dövüş modu bulunuyor. Sanırım iki tane olursa bunları boks modunda kullanabiliyoruz. Oha, bayağı yumruk atıyor. Tamam, iki tane alayım, bundan kapışalım mı? Al. Bayağı güzelmiş. Tamam, senle de bayağı eğlendik. Sonra burada insansız araçlarımız bulunuyor. Yine bunların hepsi programlanabiliyor veya farklı amaçlar için kullanılabiliyor. Mesela burada kıskaçlı kolu olan bir tane var. Onun dışında sadece kameralı olanı var. Bunun üstündeki kamerayı anlık olarak direkt böyle uygulamasından izleyebiliyoruz mesela. Bu tarz araçları hem uzay keşiflerinde vesaire kullanıyorlar. Hem atıyorum işte bir bölgede mayın şüphesi var, mayın temizlenecek. İnsan yollamak yerine bu tarz robotları böyle göndererek güvenli bir şekilde mayınları temizlemiş oluyorlar. Atıyorum işte bir binada nükleer sızıntı var ve içeriden bunu almamız gerekiyor. Dronları havalandırıp bir taraftan dışarıda gözlem yapılırken bir taraftan da bu tarz robotlarla İçeriden ne almamız gerekiyorsa tamamen güvenli bir şekilde, insansız bir şekilde alabiliyoruz. Mesela şu an başarılı bir görev tamamladık. Bu tarz robotları günümüzde pek çok sektörde kullanabiliyoruz. İşte lojistik, depolamalar, tarım gibi bir dünya sektörde bunlar kullanılıyor şu anda. Sanırım kurcalanacak her şeyi bitirdik. Son olarak burada bir tane roket maketimiz bulunuyor. Temsili bir maket olsa da aslında çok şey ifade ediyor. Bu tarz teknolojik ürünler bunun gibi projelerle pek çok öğrenciye, pek çok küçük arkadaşımıza ulaşırsa bu insanların arasından mutlaka bir gün bunları geliştirecek insanları da yetiştireceğiz. Bu yüzden Doping Hafıza'ya çocuklar için bu ilham verici tırı hazırladığı için teşekkür ediyoruz. Şurada astronotumuza doğru ilerleyelim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek veya bir yorum atarak bunu bana gösterebilirsiniz. Doping Hafıza'ya bu videoyu desteklediği için teşekkür ediyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.